Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Riot Games'in çalışanlarının büyük bir kısmını işten çıkartmasını konuşacağız. Haberlerde falan layoff olarak da görebilirsiniz. Layoff İngilizce işten çıkartma demek ama son birkaç yıldır toplu işten çıkartma anlamında da kısaltma olarak kullanılabiliyor. Ki çok büyük firmalar, yani işte Microsoft olsun, Google daha yeni bin beş yüz kişiyi çıkarttı falan. Yani işten çıkartmalar yapıyorlar ama Riot Games'in işten çıkartmaları biraz daha farklı. Birazdan konuşacağız bu konuları. Ee, yani Riot Games bilmeyenler için söyleyelim. League of Legends, Valorant gibi oyunların ana şirketi ve e, çok da fazla projesi vardı. Bu projelerin artık sürdürülemez olduğuna karar vermişler ve bunlarda çalışanların birçoğunu e, işten çıkartmak zorunda kalmışlar. Bunu bahseden bir e, yazıları var. Ben de bu yazıları okudum. Tabii oyun kanalı olduğumuz için yani oyunlara etkisini de göreceğiz. Özellikle Riot Games'in çok premium diye ifade edebileceğimiz Legends of Runeterra kart oyunu vardı ve bu kart oyununda ciddi değişikliklere gidiyorlar. Yani bunu söylemek lazım. Yine küçük oyun stüdyolarına yaptırdıkları Riot Forge adı altında bir e, oyun serisi vardı. Küçük oyunlar bunlar. Bunu da tamamen kapatıyorlar. E, bunları konuşacağız ama ben biraz bu teknoloji şirketi işten çıkartmaları hakkında e, sohbette etmek istiyorum açıkçası. Çünkü son yıllarda çok görüyoruz. Tabii bunun ülkemizde e, çok e, yansımadığını söyleyebiliriz öncelikle. Yani neden bu yok diyecek olursak, bence Türkiye içerisinde e, yani birçok eğitimli kişi çok ucuza çalışıyor. Yani baktığınızda e, bir yazılım mühendisinin yurt dışındaki maliyeti bizim üç dört katımız olabiliyor firmalara karşı. E, Türkiye'de çok daha ne yazık ki e, cüzi miktarlara çalışıyor insanlar. Bir de Türkiye'de şöyle bir şey var. Yani iş kanunumuz birazcık daha sert. Yani çalışanı direkt olarak işten çıkartmaktansa e, şey yapmak daha mantıklı gelebiliyor firmalara. Yani bizde böyle az zam yaparak veya hiç zam yapmayarak e, çalışanın kendi isteğiyle ayrılmasına e, yönelik bir tutum içerisine girebiliyor arkadaşlar firmalar. E, ama hani hiçbir şekilde yani dediğim gibi Google'ın bin beş yüz kişiyi çıkartması gibi bir şey e, en azından bizde olmadı ama o kadar e, çalışanlı da e, yazılım firması çok da fazla yok. Şimdi öncelikle o teknoloji firmaları niye bu noktaya geldi onu bir konuşalım. Birincisi pandemide çok fazla çalışan aldılar. Çünkü pandemide teknoloji firmaları e, tam olarak çalışabilir hale geldi. Yani hiç böyle ofis olmadan da e, full çalışabiliyordu ve onların hizmetlerine de genel olarak talep vardı. Yani işte her şey bir anda uzaktan olunca ne oluyor? İşte bilmem e, devlet dairesi diyor ki ya biz e, işlemleri online yapacağız, bize destek verin. Yok bilmem kim diyor ya evden çalışmaya yönelik şöyle bir yazılım var, onun geliştirilmesi lazım acil falan filan. İşte Zoom çıkıyor oradan, onun alternatifi çıkıyor, Teams geliştiriliyor falan filan. Yani teknoloji firmaları için çok iyi dönemlerdi ve bir sürü çalışan aldılar. Ama daha sonra iki bin yirmi ikiden itibaren ve halen görüyoruz yani işte Amazon'u bilmem nesi falan derken e, ki Google'ınki bayağı büyük. E, Google bir kere daha yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Çok fazla kişiyi e, işten çıkartmaya başladılar. Çünkü bir kere eskisi kadar projeye ihtiyaç yok. İkincisi insanlar eski tüketim alışkanlıklarına da bayağı hızlı dönmeye başladılar. Yani bazı projeler o zaman çok mantıklıyken şu anda çok mantıklı gelmemeye başlayabiliyor. Mesela hızlı büyüyüp e, orada geri adım atan şirketler de e, olmuş olabilir ki e, Getir de galiba e, birkaç ülkeye açıldı ve daha sonra vazgeçti, o ülkelerdeki operasyonlarını durdurdu mesela. Yani bu da e, aslında yerli olarak somut örneklerden birisi diyebiliriz. Yani baktığınızda büyük firmalar şunu yapabiliyor. Google'dan güzel örnek verebiliriz. Ee, ya kardeşim biz zaten büyük firmayız. Bizim yıllık ciromuz bilmem kaç milyar dolar. Benim senede iki yüz milyon dolar kar eden bir projeye ihtiyacım yok. Oradaki kaynaklarımı diğer popüler projelerime aktarıp beş yüz milyon dolar kar edebilirim diyor yönetici tayfası. Ve bu projeleri kapattıklarında da oradaki yetenekli on on beş kişiyi alıyorlar ama genelde yüzlerce kişi olduğu için o projelerde ne oluyor? İşte geri kalan elli, altmış, yetmiş ne varsa e, kapıyı gösteriyorlar. Böyle bir durum var. Yani aslında bu işten çıkartmaların olayı bu. Kaynaklarını daha önemli projelere aktarmak. Yani küçük bir firmanın yüz milyon kar eden bir projeyi sürdürme isteğiyle Google, Facebook bilmem ne gibi firmaların aynı olmuyor diyebiliriz. Ve burada şunun da parantezini açmak lazım. Büyük şirketler göreceli olarak e, yolladıkları adamları yerine koyabiliyorlar arkadaşlar. Yani mesela işte bir web sitesi yapıldığını düşünün. Web sitesi yapmayı bilen adamı kolayca bulabiliyorsunuz. Bunu niye anlatıyorum? Çünkü oyun sektöründe bu iş biraz daha farklı. Yani oyunlar genelde e, kendi e, platformlarına sahip oluyor. Oyun motorlarına falan sahip oluyor ve o oyunu e, geliştirmeye devam edebilecek birini aldığınızda çok da kolay e, yeri doldurulmuyor. Yani belki bir sene sadece o platformu öğrenmeye, oyun motorunu öğrenmeye çalışabiliyor e, yazılımcılar. E, ki bunun önüne geçmek adına da mesela kendi oyun motoru olmasına rağmen C D Projekt gibi firmalar artık Unreal motoruna geçiyor. Unreal Engine'e geçiyor. Çünkü Unreal Engine'i daha fazla kişi biliyor. Ya da işte Unity çok böyle performansı iyi işler çıkmasa bile Unity ile iş yapan çok fazla firma var. Çünkü niye? Unity bilen insan sayısı daha fazla herhangi bir X e, oyun motoruna göre diye düşünebilirsiniz. Bunun gibi e, durumlar da mevcut. Yani kısacası bir oyun firması birini gönderdiği zaman yerine başka birini koyması çok mümkün değil. Yani o projeler artık gidiyor gibi düşünebiliriz. Yani tekrardan gelmesi e, mümkün değil gibi düşünebiliriz ki Riot tarafına da bu yüzden geleceğim. Yani genel anlamda arkadaşlar e, oyun firmalarının işten çıkartmasıyla diğer Spotify, işte Google, Microsoft bunlarınki tam olarak aynı diyemeyiz. Onların da yerini doldurmak daha e, çok kolay olmayabilir. Yani böyle çok bilgili insanları falan. Ama e, oyunda iş çok daha e, farklı diyebiliriz. Şimdi gelelim e, Riot'un neler demiş. Şimdi Riot diyor ki e, bu arada yani işten çıkartma şartları çok iyi. Yani altı aylık maaş falan veriyorlar. Yani öyle işten çıkartacaklarsa her altı ayda bir kovulabilirim. Yani hiç <laughs> problem yok. Çünkü o arada yeni işte bulursunuz. Ama şunu söylemek lazım. Yani Riot diyor ki artık League of Legends, Valorant, Teamfight Tactics ve Wild Rift'te e, odaklanacağız. Bunun dışındaki e, içerikler birazcık daha sallantıda diyebiliriz ki burada e, Legends of Runeterra bahsettiğim kart oyunu ayrıca bir paragraf açılmış ve Riot Forge kısmına da e, ayrı bir paragraf açmışlar. Riot, Riot Forge'dan bahsedelim. Arkadaşlar Riot Forge e, öncelikle farklı farklı e, oyunlar yaptırdığı bir projeydi E, League of Legends'ın. Yani League of Legends evrenindeki işte Bandle City bilmem ne bunları farklı hikaye anlatımlarıyla e, oyunculara sunuyordu. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Yani League of Legends oyuncusu kalkıp gidip de e, yani farklı bir hikaye anlatımı olan tek kişilik oyuna pek de girmiyor. Ve League of Legends oyuncusu olmayan kişiler de çok da böyle Runeterra'ya ilgisi yok. Yani mesela Arcane dizisi var Netflix'te. Ben soruyorum, çoğu kişi izlememiş yani. Çünkü League of Legends'la alakalı ya, yani niye izleyeyim? Yani bence Arcane dizisi çok iyi bir dizi. Yani gerçekten e, hiç League of Legends bilmeden bile izleyebileceğiniz bir dizi. Ama ne yazık ki e, oyunla bağdaştırıldığı için Ya diyor ben bu oyunu mu göreceğim? Bir de şöyle bir durum da var. Yani LoL'ün şeyi de çok şey değil. Yani imajı da iyi değil. Yani LoL oynayan kişiye çok da böyle iyi bakılmıyor yani oynamayan kişiler içerisinde ki oyun camiasındakiler bile böyle LoL mu oynuyorsun ya falan oluyor. Bilmeyenler için söyleyeyim ben. Ben çok uzun süre oynadım League of Legends'ı. E, hatta kostüm falan da biriktirmiştim bayağı bir. E, daha sonra dört beş senedir oynamıyorum artık, hani hayatımla daha iyi şeyler yapayım diye. Çünkü gerçekten League of Legends çok vakit yiyen bir oyun. Ama hani sevdiğim bir oyun. Zaten video çekmemin de sebebi bu aslında, Riot'un e, içeriklerine. Ama baktığınız zaman e, yani şu anda e, Riot Forge'un başarısız olması beni çok şaşırtmadı. E, ama güzel oyunlar da yapmadılar bence. Yani biraz daha böyle triple A oyunlar yapmalılardı. Bence Riot şeyde çok geç kaldı. Yani e, Breath of the Wild'ın e, Zelda oyununun izinden çok oyun yapıldı. Yani bugün baktığınız zaman Elden Ring bile Breath of the Wild'ın e, Dark Souls hali aslında. E, yani çok fazla oyun var. Genshin Impact var, bilmem ne var, Palworld çıktı falan filan. Yani çok böyle e, açık dünyada gezip bir şeyler keşfetmenin olduğu çok oyun var. Yani kardeşim yapsana Legends of Runeterra yapacağına mesela git e, Runeterra'da geçen Genshin yap ya. Yani gezelim e, ki bütün haritayı yapman da gerek yok. Yavaş yavaş genişlet. Bunun yerine işte böyle basit oyunlar yaptıkları için Bilgewater'da geçen oyun vardı. O fena değil, gene en iyilerinden biri. Yani bence çok tutacak işler yapmadılar. Orada biraz e, kendilerine de batırmaları lazım. Yani anlaştıkları firmalar genelde indie oyun yapımcıları ve e, yani Riot'un kalibresinde işler çıkmamıştı. Legends of Runeterra'ya gelecek olursak oradaki durum farklı. Oradaki durum kart oyunu marketi zaten bayağı dolmuştu. Yani Hearthstone oyuncuları bile Hearthstone'u artık baymış durumdayken sen kalkıp e, bir kart oyunu yapıyorsun. Kart oyunu içerisinde de göreceli olarak çok şey mekanikleri yoktu. Yani ben çıktığında biraz oynamaya çalıştım. Beni baydı açıkçası. Çünkü defans yaparken de hamle falan yapıyorsun. Yani çok böyle garip bir oyundu yani bence. Hızlı gidiyordu. Fena değildi bu arada. Sevenler çok. Yani kart oyunu camiasında çok beğenenler var. Ama hani dengeyi tutturmak, kart getirmek bunlar biraz zor. Bir de şöyle bir durum da var. Yani e, para kazanmaya yönelik çok fazla şey de yapmadılar Legends of Runeterra'da. Hani oyuncu dostu olsun dediler ama oyuncu dostu olunca da işte para kazanamıyorsun. Öyle bir sorun var. Zaten e, buradaki yazdıkları şeylerden bir tanesi şu. Yani Legends of Runeterra bize en baştan beri kar ettirmedi.
Yani baktığınızda e, böyle bir sorun var e, Legends of Runeterra ile ilgili. E, ve hani oyuncu dostu olunca da bu tarz bir problem olabiliyor. Şimdi ben bunu mesela Diablo Immortal'da çok anlattım. E, yani balinalar sayesinde tamam oyun pay to win ama adam geliyor on bin dolar, yirmi bin dolar para atıyor. E senin yerine oyunu finanse etmiş oluyor. Sen de ek paket, güncelleme, genişletme falan kazanıyorsun. Yani şimdi tamamen ücretsiz oynayarak herkesi yendiğin bir oyunda da bu sefer e, şirket para kazanamayabiliyor. Tabii e, League of Legends kostümlerden çok kazandığı için burada da öyle bir şey olabileceğini düşündüler herhalde ama e, kart oyunu olayı çok öyle değil. Bir de kart oyununda dengeyi çok iyi tutman lazım. Yani Hearthstone bile bayağı e, yani oyuncu kaybediyorken e, LoR'un burada tutunması biraz zor olacaktı. Burada da şunu yazmışlar zaten. Oyuncuların çoğu P V E modu, yani bilgisayara karşı olan modu oynuyor. P V P yani başkalarına karşı olanı oynamadığı için buraya odaklanacağız diyor. Ama buraya odaklandığın zaman da yani şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum. Yani oyunu kapatacağız demiyorlar. Ama oyunun daha sürdürülebilir yapacağız diyor. E sen sürdürülebilir yapacaksan para kazanman lazım. Şimdi diyorsun ki P V E'ye kayacağız. Yani e, başka birini yenme ihtiyacı yoksa kart oyununda niye insan kart paketi satın alsın ki? Yani kazançları e, çok ilerleyemeyecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu da sarmala döner. Yani daha az para kazanıyoruz diye sen e, çalışanlarını azaltıyorsan o projede, kazancın azaldıkça o projeyi kapatabilirsin ki bunun benzerini League of Legends'da gördük. üçe üç modu vardı. üçe üç modunun e, güncellemeyi bıraktılar. E, güncelleme azalınca oyuncu azaldı. Oyuncu azaldı diye güncellemeyi iyice bıraktılar. Sonra da e, hiç oynayan kalmadı deyip üçe üç modunu tamamen kaldırdılar. Şimdi e, burada da benzer bir yola başlandı gibi duruyor. Yani bu sarmala girildi gibi duruyor. Umarım olmaz çünkü bence Legends of Runeterra bayağı e, hani hikaye anlatımı açısından güzel bir oyun. Görselleri falan e, özenle yapılmış, hani premium bir oyun. Yani diğer oyunların yanında. E, ama kart oyunu sektörünün de çok iyi bir yerde olmadığını da görüyoruz. Burada işte Genshin ve Honkai Star Rail gibi oyunların da yani her ne kadar eleştirilse de gacha oyunlar e, uzun süre devam edeceğini de görebiliyoruz. Yani maddi olarak bir kazanç sağlaması gerekiyor oyun firmalarının. E, çünkü gerçekten çok ciddi bir e, emek gerekiyor ki bu da aslında ikinci diğer sorun.
Ee, şimdi arkadaşlar baktığınız zaman mesela e, atıyorum işte bir firmasınız ve başka bir firmaya hizmet veriyorsunuz. Yazılım hizmeti veriyorsunuz. Şimdi verdiğiniz firmada e, bir bug çıktığında, programda bir hata çıktığında onu kullanan kişi yine bir çalışan ve profesyonel sayılabilecek biri oluyor. Ve şirketler arasında anlaşmalar olabiliyor. İşte telafi olarak bir sene lisans verelim ücretsiz falan filan. Ama oyunlarda böyle değil. Yani oyunlarda bug falan olduğunda oyuncu bırakıyor. Çünkü insanlar boş zamanında oyun oynar ve hani kaliteli bir şey oynamak istiyor çoğu zaman. O yüzden de yani siz bir e, projeyi iptal etme noktasındaysanız ve oyuncuları da e, yani daha doğrusu oyunu geliştirecek kişileri de yolladıysanız e, o projenin tekrar geri gelmesi çok zor. Yani e, şey gibi olmuyor. Yani zaten yapımı yarım kalan oyunların çok tamamlandığını görmüyoruz. Ee, birçok yarım kalıp hiç tamamlanmayan çok oyun var. Mesela e, Agent diye bir G T A'nın yapımcısı Rockstar'ın oyunu var. Senelerce süründü süründü, en sonunda kapattılar sayfasını çünkü yapamadılar. Çünkü bununla, buna devam etmen çok mantıklı değil. Az önce dediğim sebepten de yani o kodu anlayacak, bugsız biçimde çıkartacak falan filan yeni bir şeye yönelmeleri çok daha kolay oluyor. O nedenle de artık e, bu şekilde ben e, en azından Legends of Runeterra'da çok bir gelecek göremiyorum. Ama ikinci problem de var burada. Şimdi oyunlarda para harcama noktasında da bir soru işareti yaşatabilir ki benim tez konum da bu aslında. Hani umarım yazabilirsem anket falan da koyacağım, e, size de doldurmanızı isterim ileride ama yani insanlar şimdi niye para harcar? Mesela ben Lego aldığım zaman o Lego'nun bir değeri var. Hani değeri olmasa bile her zaman ömrümün sonuna kadar onu işte oturma odamda arkaya koyabilirim mesela. Ama yani koleksiyon yapılan şeylerde mesela LoL'de kostümlerim var. Bayağı bir kostümüm var. E şimdi LoL kapansa gitti abi. Kapanmasına da gerek yok. Ben oynamadıkça nerede göstereceğim? Yani açıp da insanlara <laughs> LoL hesabımı açıp işte o kostümlerin resmini mi göstereceğim? Yani bir noktada aslında oyun içerisinde bir şeyler biriktirmek, oyun içerisinde harcama yapmak oyunun kapanıp kapanmayacağı noktasında da soru işareti çıkartıyor. Mesela Legends of Runeterra'da şimdi böyle bir soru işareti oldu ya, çalışanlar gitti, bu geliştirilmeyecek mi? E insan para vermeyi de keser yani ve para vermenin kesilmesi az önce dediğim sarmalı hızlandırır. Yani bu noktada hani oyuna para verme Düşüncesinde de beni bir soğutma durumu oluyor. Çünkü şöyle bir şey de yapıyorduk mesela eskiden. İşte Steam indirimleri oluyordu. Şimdi dolara geçti tabii, alamıyoruz o kadar rahat ama indirim zamanı ya alayım ileride oynarım falan deyip aldığımız oyunlar oluyordu. Ama mesela The Crew oyunu var. Tamamen online bir oyun. Bir kere satın alım yapıyorsun. Yani böyle telefon oyunu gibi falan sürekli para harcaman gerekmiyor. Bir kere alıyorsun oyunu, oynuyorsun. Ama hep online olduğu için server gerekiyor. E, Ubisoft mesela şey dedi. Tamam abi on sene oldu bu oyun. Biz bunun serverını kapatıyoruz. Şimdi oynayamayacaksın oyunu. Yani oyun sende C D'li olarak da olsa, işte dijital olarak da olsa oynama şansın yok. Çünkü server kapanınca oynayabileceğin bir yer yok. Bu nedenle de arkadaşlar yani genel anlamda ben e, oyunların, dijital ürünlerin çok böyle e, firmaların durumunda, kar edip kar etmeme durumunda kalmasından da bir miktar düşünce e, düşüncelere kapıldım diyebilirim. Yani düşündürdü diyebilirim. Çünkü yani e, baktığınız zaman Google'ın Stadia'yı kapatması gibi, yani kardeşim sen e, büyük bir şirketsin hani ama yine de kapatabiliyorsun. Bak kar ettiği halde projeleri kapatabiliyorsun. E şimdi yarın bir gün League of Legends tamamen kapatacağım dediğinde benim o bütün limited edition skinler falan da olanlar var. Yani böyle çok eski, çok nadir. E bunları gösterebileceğin bir yer olmuyor. Yani bari bir bize bir plaket çıktı mıktı bir şey <laughs> yollayın bari, onaylı da o elimizde olsun. Yani böyle bir e, durum var. E, dijital ürünlerde e, biraz düşünmek lazım. Yani neleri aldığımızı. Bu mesela şurada da beni düşündürtüyor. App Store bazında da mesela Steam'de aldığınızı başka yerde oynayamıyorsunuz falan ama mesela bugün Android kullanıyorsanız, Android'de bazı app'leri satın aldıysanız yarın iPhone'a geçtiğinizde o app'leri kullanamıyorsunuz. Çünkü iPhone'da yok onlar. Ee, büyük oranda yok. Bazı app'ler şey yapabiliyor tabii. Orada da satın alımınızı geri yükleyebiliyor ama yani genel anlamda tek bir yerde e, kullanmanız gerekiyor. Ya da iPhone kullanıyorsanız, uzun yıllar kullandıysanız artık mecburen orada devam etmeniz gerekebiliyor bu sebeplerden dolayı. Çok fazla app satın aldıysanız. Çünkü e, yani Android'de tekrar almanız gerekecek. Ama şöyle de bir durum var. Mesela iPhone eskiden almak o kadar zor değilken şu anda mesela çok yüksek fiyatları var. Yani bir sebepten Android'e geçmek istiyor olabilirsiniz, maddi bir sebepten. Ee, ama işte app'ler orada kalacak falan gibi bir durum da oluşuyor. Yani dijital dünyada çok fazla e, Sınırlama e, yetkisine sahip aslında şirketler ve bu bence rahatsız edici. Yani e, çünkü ben okuyorum birkaç gündür. Yani bu e, Legends of Runeterra özelinde çok fazla kart biriktirmiş insan da var. Yani şimdi oyunu kapatmıyorlar ama onlar endişeli. Biz buna boşuna mı verdik? E, oyuncu bulamayabilirsin. Oyuncu olmayınca adam ne yapacak? Yani kart almış gidecek, yenecek adam yok yani çünkü devam etmeyebiliyor. Yani bunun gibi durumlarla karşılaşılabiliyor. Ya ben bu sonun e, açıkçası şeyde de olacağını düşünüyorum bu arada. Yani League of Legends tarafında da olabileceğini düşünüyorum. Çünkü League of Legends çok böyle şey bir oyun da değil artık. Yani e, atıyorum iki bin yirmi dörde uygun bir oyun değil. Yani insanlar hızlı e, bir şeyler yapmayı seviyor. Yani kalkıp da kırk dakika, otuz dakika işte baron keseceğim, bilmem ne yapacağım. Yani böyle bir oyun e, anlayışı yok. Yani on dakika lane'de geçireceğim, adamı döveceğim, yok farm yapacağım. Böyle bir şey yok yani. Hani bu e, tamam oyuncu sayısı fazla olabilir. Oyuncu sayısı hala artıyor olabilir. Ama e, oyuncuların orada kalma miktarı ne kadar devam edecek? Ve asıl soru şu. League of Legends eskisi kadar kar ettirmemeye başladığında yeni projeye yönelelim gibi bir durum olacak mı? Mesela şöyle bir şey de var. Şu an Genshin Impact'te MiHoYo gerçekten kötü davranıyor. Yani üç tane pull falan veriyor. Diğer tarafta Honkai Star Rail'da yirmi tane veriyor. Yani ben bunu şu anlıyorum. Kardeşim yeni oyunumuza geçin. Biz eski oyunu artık kapatalım, oyuncu bitsin. Yani çünkü belki eskisi kadar kar ettirmiyor yani oraya yeni bir güncelleme getirmek. Böyle bir şey oluyor olabilir. Ki ben bunun birkaç örneğini de şurada da gördüm. Mesela Palworld'un arkadaşlar ben e, son haline ulaşacağını sanmıyorum. Çünkü Palworld'u herkes satın aldı zaten ilk haftadan. Niye devam etsin ki? Bu DayZ'de olmuştu mesela. DayZ ilk haftasından çıktı böyle Early Access. Bayağı da kötü çıktı yani. Herkes satın aldı. E, yüz milyon dolar e, para kazanmış mesela DayZ'den adam. yüz milyon doları kazanan adam gider yeni oyun yapar yani. Tamam yalandan geliştirdi falan da kaç senede geliştirdi. Hala da satılıyor galiba ama hani potansiyeline ulaşamamıştı. Bence Palworld de bununla e, karşılaşabilir, yüzleşebilir ama şöyle bir durum da var. Hani No Man's Sky gibi eğer bir e, bağımlılığı varsa, bağlılığı varsa projeye geliştiren kişinin tabii çok güzel bir noktaya gidebilir. Ama hani baktığımda e, oyunların, oyun sektörünün çok fazla corporate hale geldiğini görebiliyoruz.
Ve bu da aslında niye eskisi gibi güzel oyunlar yok? Bunu da bize biraz anlatıyor yani iki bin onlu yıllara kadar bayağı kaliteli oyunlar çıkardı. Artık pek öyle şeyler çıkmıyor. Çünkü o zamanlar biraz daha iş değiştirmek de zordu. İnsanlar işini kaybetmemek için crunch da yapıyordu. Bahsettiğim gibi oyun yapmak çok zor yani. Adamlar e, gece üçlere kadar çalışıp ertesi sabah sekizde geri geliyor. Ofiste yatıyor falan ya da duş almaya evine gidiyor. Hani o şekilde oyunlar gelişiyordu ve oynadığımız güzel oyunlar bu özveriyle yapılıyordu. Şimdi günümüzde e, ancak böyle genç ve hevesli biri bu şekilde çalışır. Yani onun dışında zaten yeni iş aramak çok daha kolay eskiye göre. İnternet üzerinden iş görüşmeleri falan yapıldığı için yeni bir iş bulması iyi bir yazılımcının, hatta iyi olmasına da gerek yok, ortalama bir yazılımcının o kadar zor değil ve hani B iki B dediğimiz işte basit e, ofis yazılımı yapan bir şirkete girmek e, çok daha az yorucu, çok daha böyle e, önü belli işler geliştiren, yani web sitesi tasarladığınızda bile e, yani çok da büyük problemler olmuyor arkadaşlar. E, ve benzer paralar kazanabiliyorsunuz. Yani oyun sektörünün çok sömürüsü olduğu söyleniyor yurt dışında. O nedenle de oyunların kalitesi e, gitgide düşüyor. Tamamlanmadan çıkma durumu da oluyor. Tabii burada yönetim tarafları da çok etkili. Yani mesela Legends of Runeterra bence hala devam edebilirdi ya da biraz daha böyle kar edecek şekilde tasarlanabilirdi. Ama orada yönetim diyor ki böyle yapalım. Bu da olabiliyor. Mesela Cyberpunk'ın ben eminim ki uzatılma kararını istiyordu ama yönetim dedi ki çıkartın, satacağız. Ha, haklı da çıktılar bence çünkü satılan oyun sayısının çok azı iade edilmiş ve aslında ciddi bir kar etmişler. Yani yönetimlerinde hep hatalı karar aldığını söyleyemeyiz. Yani belki de Stadia'yı kapatmak gerçekten Google için çok mantıklıydı yani. Ee, ama e, burada tüketici olarak bizim e, oyunlardaki, yani oynayıp geçeceksin abi. Çok fazla emek de vermeyeceksin, para da vermeyeceksin. Çünkü bahsettiğim gibi yani bir kart oyunundaki bütün mekanikleri öğrenmek falan hani gerçek bir emek. Yani sadece harcanan para olarak düşünmeyin paranın çöpe gitmesi. Yani benim çok severek oynadığım bir oyunun kapanması demek benim ona harcadığım zamanın da çöpe gitmesi demek oluyor aslında ki Company of Heroes Online diye bir oyun vardı. Üniversiteye ilk başladığımda çok severek oynardım strateji oyununu. Kapattılar herifler. Bir daha strateji oyunu bulamadık yani. LoL'e girdik. LoL'de e, beş altı senemizi gömdük yani, boş yere gitti. E, şu anda da ben onu düşünüyorum. Mesela LoL'u oynayamaz mıyım tekrar? Oynarım ama onun için her gün üç dört saat e, yani bir oyun atıyorsun kırk dakika kırk beş dakika harcamak istemiyorum. İyi olmak için belki daha fazla oynayacaksın. Ne gerek var durumu ortaya çıkıyor. Bu şekilde de bir videoyla tamamlamış olalım arkadaşlar. Yani hem layoff meselesini hem de Riot ne olacak? Oyunların geleceği ne olacak? Bunları da konuşmuş olduk. Umarız hani kimse işsiz kalmaz. Ee, ya da ne diyelim hani Türkiye'deki çalışma şartları da daha iyi hale gelir falan ama e, yani görünen o ki e, oyun şirketlerinde işler biraz e, sarpa sarabilir gibi duruyor. E, çünkü önümüzdeki süreçte ben bunları başka e, oyunlar için de bekliyorum ki Blizzard'da falan da bunlar biraz yaşandı aslında. E, bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Kendinize çok dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.